Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oyunun ismini açıklamaya linki bıraktım. Oğlum bana popit vereceğim. Ah bak bunlar da işte. Oh geldi. Vay. O istemiyor musun? Sat. Vermen lazım. İki tane eşya verdim. Bir tane eşya. Ee, şimdi ba baba. Bak bir tane iPhone alam da o görsün şimdi. Evet arkadaşlar, iki tane oldu. Şimdi bir tanesini koyalım. Hmm, ne yapsam? Ne yapsam, ne yapsam? İstemiyorsun da. Bir tane bunu da eklersen. Bak oğlum sen sinirliyim ha. Akıllı ol, aklını alırım ha. Hayır. Oo, shit. Evet, oyuna girelim. Ne verirsin? Ben alırım ama daha çok alırım. Hayır, ben popit alırım. iPhone mu? Ver kardeş. Aha, bir tane daha iPhone'um oldu. Bak iPhone'um oldu. Bugün iPhone'um oldu. Hı. Ha, öyle mi? Görürsün o zaman. Şimdi seni etkileyecek öyle bir şey çıkaramayacağım. Şimdi bunu koyarsam ne diyeceksin ama vermen lazım.
Ben almak istiyorum kardeşim. Git o zaman lan. Artık kardeşim ben e, sana şunu oynuyorum. Bir tane oynadım. Heh, bak böyle çok güzel. Ama reklam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.